Bu yöntemi uygulamıyorsanız sakın besleme kullanmayın. Evet, kendinden yapışkanlı beslemelerimiz yumuşak çantalarımızın formunu kazanmasına yardımcı oluyor. Gördüğünüz gibi gayet dik bir duruş sağlıyor. Ama bunun için ufak bir püf noktası var. Bunu mutlaka atlamayın.
Çantamıza uygun ölçülerde kestiğimiz beslemenin bir kısmını açıyoruz ve daha sonrasında yapıştırmadan mutlaka sıcak silikon ile çerçeve yapıyoruz ve orta kısmına da bir miktar sürüyoruz. Böylece hem beslemenin kendi yapışkanı hem de sıcak silikonun yapışkan özelliğiyle birlikte kalıp gibi sağlam bir çanta elde ediyoruz. Aksi takdirde zamanla beslemeler kalkma yapıp çantanın içinde kötü bir görüntü olabilir.
Ben de tecrübelerime dayanarak bu şekilde bir yöntem buldum. Artık tüm detaylarını sıcak silikonla yapıştırıyorum ve hiçbir sorun yaşamadan kullanıyorum. Tabii ki detaylı anlatımı yine Bolcaemek YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Ayrıca ahşap burs montajı ve çantanın tüm tarifi yakında gelecek. Takipte kalın, kaydedip beğenmeyi ve iletmeyi unutmayın. Hoşça kalın.